Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni çıkan Ninjago Legosunu yapacağım. Legomuz tam olarak 6-9 yaş arası ve 79 parça. Hayatımda ilk Ninjago o markalı Legom olacak. Zaten büyük de bir Lego koleksiyonum yok. Koleksiyonumu büyütmeye çalışıyorum. Niye tabak aldığını soracaksanız Lego parçalarını tabağın içine doldurmak için, kırabilmek için başlıyorum. İlk önce paketleri açayım. Aslında ben artık böyle Lego içerikleri paylaşacağım sizinle. Bu Lego o yüzden artık bu ara sıra oyunları da paylaşırım. Ama evet, başlıyorum. Lego zorlu olacak gibi.